Aga seninle yarış yapalım mı? İlk Diamond'ı bulan kazanır.
Olur.
Her an korkudan oyunu kapatabilirim ya. En çok elmas bulan kazanır.
Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan Aga. Bugün yanımda Oğuzhan Aga ile birlikte Survival serimizin üçüncü bölümündeyiz. Hoş geldin Aga.
Hoş bulduk aga.
E- evet.
Eyvallah.
Arkadaşlar geçen bölümde evimizi e, yapmıştık. Görüyorsunuz şu üst kata bir ekleme yaptık biz Oğuz'la video dışındayken. Canımız da bayağı azalmış. Bizim hemen şu tarlaya. Tamam. Evet. Tarlamızı da ektiğimize göre hızlıca. Arkadaşlar biliyorsunuz Survival hayatta kalma serimizin asıl amacı ee, oyunu bitirmek. Hayatta kalarak oyunu bitirmek. Ee, Nether'a gitmemiz lazım ama Nether'a giderken bizim bir full diamond set olmamız lazım. Benim çok sevdiğim bir abim var. Ee, Ercan abim. Onun da oğlu var. Rüzgar. Ona buradan selam olsun. Geçen ee, sana çok sinirlendi. Taş kazmayla neden elmas kazdı? Niye öğretmedin abi diye ben suçlu oldum. Evet Oğuzcum, Diamond'ları ararken e, taş kazmayla değil demir kazmayla gideceğiz. Sonra Rüzgar, Rüzgar abi bize kızıyor.
Anladım, anladım.
Şimdi senin demir kazman var mı?
Var.
O zaman ben bir de kendime elmas kazma yapıyorum.
Demir kazmam var.
Obsiden kazmak için. Bir tane yeterli. İstersen sana vereyim, sen kaz. Ah, senin olsun. Hadi gidelim. Yanımıza bir de blok olalım. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım şuraya doğru gidelim. Arkadaşlar maden bulursak ha, videoyu başlatacağım.
Bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Oğlum elmas kazma kullanma. Sadece obsidyen için verdim onu sana.
Tamam. Demir kazma kullanıyorum.
Arkadaşlar.
Demir kazmayı geçiş yaptım şu anda.
Aga seninle yarış yapalım mı?
Ne yarışı?
İlk Diamond'ı bulan kazanır.
Olur. Yarışalım.
Elmas buldun mu?
Bulamadım.
Ben de bulamadım.
Sana, sana doğru koşmaktayım şu anda.
Eğer böyle benim gittiğim yoldan giderken elmas bulursan çok üzülürüm. Yani kendime de kızarım. Elmas buldun mu?
Bulmaya çalışıyorum. Bul- Bulursam haber vereceğim.
Çok sakat yerlere iniyorum gibi gözüküyor. Her an korkudan oyunu kapatabilirim yani.
O kadar diyorsun ha. Elmas, e- elmas çıktı mı?
Yok, şu an hala bulamadım. Şu an çok büyük bir yerde kayboluyorum gibi hissediyorum.
Sen yolunu bulursun ya.
Buldum. Oğuzhan Aga bir tane buldum.
Yarışı kaybettik ha.
Yarışı kaybettim. O zaman şöyle diyelim mi? En çok ilk kazanan benim.
Ne diyelim? Evet.
Şimdi en çok elmas bulan kazanır. Ne diyorsun, var mısın?
Varım.
Tamam. Heh, İki tane daha buldum. Hem de sandıktan.
Geri git. Ben şey peşimi bırakırsa zombi kardeşler.
Heh, evet. Bir elmas daha buldum. Yandı.
Tamam.
Yandı.
Daha
Size yaktık, kusura bakmayın.
Yandım zaten.
Anlamadım.
Yandım zaten.
yandı mı?
Evet, lava düştü.
S- sağlık olsun. Bir daha buluruz. Bir şey olmaz. Ver misin?
Dur, şu elmasları aldıktan sonra çekerim seni.
İki. Oh bereketli. Oh. Bir anda beş elmas buldum. sekiz elmasım oldu. Bir elmas daha buldum.
Geliyorum.
Hem de spawner'ın yanında. Of, iki elmas daha buldum.
Meşale, şuraya meşale koyalım da. Bunlar doğup ama
Meşaleni boş ver ya. Bir elmas daha buldum. Onun ardında bir elmas daha var. Üç elmas daha buldum. Hiç koştura koştura gelme, elmas ara.
sen sen nereden bulup bulup duruyorsun ya?
Evet. İki elmas daha buldum. Üç oldu elmas. Dört oldu. Oğuz seriden üzülüyor.
Art, arttıran yok mu da?
yirmi elmasım var toplamda. Hop bir elmas daha buldum. Oğuz, bir şey diyeyim mi?
Buyurun. Gel.
Bak bir yer buldum. Öncelikle iki elmas.
Sana doğru gelmeye çalışıyorum şu an. Şey atar mısın demir kazma?
Elması, elması ver bana. Pardon. Yerdekini kırıyordum.
Al.
Elmas kazmanı at dedim. Elmas at demedim ki. Bende bundan yirmi üç tane daha var.
Al.
Hah, tamam. Allah'a emanet ol.
Abi yine yine bana çok kullanılmış demir kazma atmışsın ya.
Elmas buldum bir.
Ha, elmas buldum.
Yanıyorum.
İki tane buldum. Hüseyin mi lan o? Abi orada demir var da çok kötü yerde ya.
Hmm. Çakıl var mı hiç üstünde?
Yok. Bıraktım hepsini.
Bekle geliyorum. Çakıl. Çakıl var mıdır? Var. Buldum. Yanımda demir de vardı.
Hmm, anladım. Galiba ağlayandan olmuyor. Açtım portalımızı.
Hayırlı olsun.
O zaman şurada videoyu kapatalım mı?
Kapatalım. Geliyorum.
Bu bölümün de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde Nether'dayız. Görüşürüz, bay bay.